Selamlar çok sevgili YouTube. Hepiniz hoş geldiniz. Tricky Towers'ın yepyeni bir bölümünde sırasıyla bendeniz h bir vezz Boy. Yanımda çok sevgili Emir, Koray ve ve taptaze bir kan olan Berfin'le beraberiz. Çok hızlı bir giriş olduğunun farkındayım çünkü normalde <laughs> Berfin girmemesi gerekirken birden e, oyuna girdi. Bu yüzden özür dilerim ama yapacak bir şey yok. Şimdiden Tricky Towers severler videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, çana tıklamayı ve yorum yapmayı unutmazsanız beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Destekleriniz benim için çok önemli. E, Tricky Towers'ı da özlemişsinizdir diye düşündük. Umarım doğru düşünmüşüzdür. Twitch chat'inin hemen sağ altta sizlere selamları var. E, şu anda görüyorsunuz ve ben o ekranı kapatamıyorum. Lütfen kapatmamı istemeyin ve beklemeyin. Çünkü ellerim dolu. E, başka söylemem gereken bir şey var mı?
Ne demek dolu?
Ben bir davarım.
Ha, bakalım, bakalım Berfin bize bir rakip olabilecek mi? Yıllardır hep böyle kendi kendimize rakip oluyoruz. Kendi kendimizi geliştiriyoruz. Bir yeni taptaze kanlara ihtiyacımız var diye düşündük. Bu yüzden Berfin'i transfer ettik. Bakalım transferimiz başarılı olacak mı diyorum.
A Eee
Chat'i de kapatıyorum artık, şükür şükür.
Versin Berfin.
Hı.
Nasıl tutulmadı o ya?
Yemez o ya. O yemez ya.
Yine Emir büyük çalışıyor. Bunu da görmüş olduk. Oha, Damla bir bin bit daha yollamış. Geçmiş olsun Berfin, hadi girl power demiş. Bu arada evet, yorumları favorilerinizde yazmayı unutmayın.
A, teşekkür ederim.
Ha bir de Berfin korona. Evet, Emir yine bir de Berfin
Bir de Berfin sonuncu.
<chuckles> Ya, son saniye düştü, düşmese
sonuncu ve korona. Damlacığım
Aynen öyle.
geçiyordu.
on dört tane koyardın.
çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Bir bitlik bağış destek için kesene bereket.
<chuckles>
Gani gani fazlasını kazan Damla, okey mi? Melif Loğuz onuncu ayında gelmiş, hoş geldin. Sadom yüz bit yollamış, Berfin rahat kazanır demiş.
Ah, teşekkür ederim.
Allah abinin şakası.
<chuckles>
Artık odaklanma vakti. Artık bit okumak, abone okumak yok. Artık kazanmak var.
Sonra sana kızıyorlar artık YouTube yorumlarında.
Evet, geçen yine kızmışlar, gördün mü?
Hı, gördüm. Ondan zaaf attım sana zaten.
Hep bana kızıyorlar ya. Ben yayıncılık yapmayayım istiyorum. YouTube özel yapayım istiyorum.
Oyun Mayıs değil mi?
Hı. Sonuçta YouTube özelde hiç öyle okuma okuma yok biliyorsun ki yani. Neyse, olur da bir gün yayıncılığı bırakıp iş hayatına atılırsam ve sadece YouTube üzerinden devam edersem o zaman YouTube özel olur her şey.
Evet.
Nasıl?
Nasıl bir iş hayatına atılırdın peki Alp?
Mühendis. <laughs> Yakışmaz mı?
Kendisi bir inanmadı ya söyledi.
O zaman büyütelim ha?
E, kilitledin bunu. Büyütmedin.
Ay
Dedi.
Eee, gitmedi onu ya.
kitleyelim.
<chuckles>
Kitlemek de büyümenin yarısı değil midir ha?
O süper. Düşüncen yeter.
Hımm, ya ben
Şimdi bir şey deneyeceğiz.
Ne?
Hop! Çok iyi.
sakinliğimi koruyabildiğimi düşünüyorum.
E biri ölüyor. Aa kimmiş? Aa Berfin'miş.
Ya, ama o
Berfin ama
Rakip olmayı.
hızlandırmayı atmasaydınız her şey çok iyi gidiyordu bende.
Berfin bana bana dediler ki bana dediler ki Berfin dediler hani makul bir düzeyde oyun oynayabiliyorlar dediler.
Heh.
Ben vasat olduğunu bilseydim çağırmazdım seni.
Vasat mı, ben mi?
Woohoo! Evet, doğru duydun tatlım.
Evet.
Vasat dedim.
Çok yanılıyorsun Alp.
Peki sen niye bir anda dış ses oldun?
<laughs>
<laughs>
Kim dış ses oldu ya?
Sen.
Ne alakası var?
<laughs>
Benden televizyona dış ses olur mu sizce?
Ya.
Yok.
Aa, almaz.
Eee, şimdi boş yere umutlandırmayalım. Sonra gerçek falan sanıyorsun.
Kendime ek iş bulmuştum.
Aa! Aa salak salak konuşuyorsun. Hayır, yok öyle bir şey.
Zaten saçım da beyaz da çıktı. Sinirlerim bozuk ya.
Benim kulem niye sallanıyor ki şimdi? Ne gereği vardı?
Berfin saçım da beyaz çıktı.
Emir göremesin kör olsun abi.
Lan ben de kör oldum.
Yaşlısın. Alp, yaşlı olduğun için olabilir.
Kırıcısın. Kırıcısın ve göremiyorum.
Your problem.
Abi hiçbir şey göremiyorum.
Aklıma Alp'in ben önümü görmeden yapıyorum sözleri geliyor.
Evet evet.
Sadullah abi.
<laughs> Ne var yani?
Ah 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 keşke.
Eee, benim kulede bazı şeyler yolunda gitmiyor.
Bir şey söyleyeyim. Bizim Tricky Towers'a bir tane no context editi yapılması lazım. No context Tricky Tower gibisinden. Yetenekli arkadaşları sahaya bekliyorum. Yani bu oyunda söylediğimiz...
Yetenekli değil de daha çok emek verebilecek arkadaşlar. Arkadaşlar evet.
Alp sana bir haberim var.
Evet.
Haha!
Hay Allah yetişemedik.
Ne haberim var Kayan Koray. Böyle haberi verirler sana. Haberi böyle verirler. Şuraya oturtturacağım hatta. Beğenmedim. Buraya oturtturuyorum. Böyle. Hadi. Bir de artistlik yapacaktı sözde. Ay sana bir haberim var.
Ya ben çok önce bitiriyordum. Kulem dağıldı bir yerde ya. Oha Alp birinci.
Berfin'in Berfin'in yalnız oyuna çok büyük etkisi oldu. Ben şimdi onu fark ettim. İyi ki çağırmışız yani.
Evet evet.
<chuckles>
Baya.
Yok abi yok. Bir tane oyun yok. Bir tane.
Eee, bir şey diyeceğim.
Alp'in öğrettiğim gibi.
Tamam, ben de.
Peki ben size bomba bir haber vereyim mi?
Berfin bir tane oyunu iyi oyna ya. Bir tane.
Circuit Superstars'ı biliyorsunuz.
Evet.
Geçen oynadık. YouTube'a da geldi.
Evet.
Bunu hem YouTube'a söylüyorum hem chat'e söylüyorum. O oyunu biraz beğendiğiniz gibi hissettim ben. Olur da eğer bir daha yayında yaparsak, tamam mı? Ee, fazladan sağ olsunlar kod istedim. Kod verdiler. Çekiliş yapacağız. Hediye vereceğiz yani.
Hadi bak yapmazsak yayında ne
Öyle.
O!
yapacağız?
Yani şöyle daha doğrusu vermediler daha. Vereceğiz dediler. İnşallah verirler yani. Beklemedeyim. Yapmazsak yayını da o verilen kodlardan bazılarını birkaç arkadaşa dağıtırız artık. Ne yapalım? Biz oynarız kendi aramızda, olmaz mı? Discord'da.
Olur. Olur.
Güzel oyundu sonuçta yani.
Çok güzel oyun bu arada.
Ben oynarım.
Ben de oynarım.
Ben oynarım.
Ben de oynarım.
Ben oynarım.
İşte diyorum ya, D C'de birkaç kişi daha dağıtırız bizim Discord aktif oynayan abonelerden birilerine, bir insanlara birilerine işte artık neyse.
Aktif oynayan D C aboneleri.
Yes.
Ama aktif oynuyorlar.
Onlar kendilerini biliyorlar. E nasıl gidiyor? Hiç, hiç, ama bir şey söyleyeyim. Siz hiç konuşmuyorsunuz. Bu oyunun mantığına aykırı bir olay yapıyorsunuz.
Harika.
Sabahtan beri konuşuyorum. Aha mala.
Bu...
Sadullah abi.
Yavrum sen chat'e mi bakıyorsun Berfin?
Ne?
Mala deyince aklıma geldi.
Yo mala deyince aklına geliyor Tablo abi.
Ay. <chuckles>
Ha, Sadullah abi mala vuruyor o yüzden.
Evet.
Bu arada arkadaşlar bilmeyenler varsa Sadullah abi tatilde.
Evet. Yani öyle deyince de bir hoş olmadı.
Yani şöyle derken tatilde mala vurmuyor yani.
<laughs> Evet.
Şöyle. Kendime açıklama izin verin bir saniye, oturup düşünelim önce bu konuyu.
Evet, evet. Nasıl açıklayacaksın bu konuyu?
Eee... Sadullah abinin Tricky Towers'da daha önce bir mala vurma anısı vardı. <laughs> Hayır, konuştukça daha kötü oluyor.
Eee?
Ve şimdi tatilde <laughs>
Şimdi tatilde olduğunda sadece aklıma Sadullah abi gelince söyleyesim geldi. Benim kulem çok küçük kaldı.
ben size bakmayı unutuyorum ya. Bir baktım bitiyor. Oha Alp sonuncu.
Ee, Alp, oyuna çok büyük katkı <laughs>
Ne var Berfin? Berfin bir tane bir tane üçüncülük aldım ve boğuluyordun az kalsın yani. Lütfen o yüzden laf söyleme bana.
Oyuna çok büyük katkı. <chuckles>
Çok.
Ufak tefek dikkat dağınıkları.
<laughs> Bayağı da aldım var ya, şu an anlatamam kendimi yani sana. Yapma, kulaklarım acıdı lan.
Falan diye böyle. Tam son noktayı koyarken Koray hop. <laughs>
<laughs>
Ben nedense çok gergin oluyorum bu oyunu oynarken ha.
Sen hangi oyuna gergin olmuyorsun ki?
Hayda.
Hay hayat oyununda.
Allah.
Hayat beni neden yoruyorsun?
Neden yoruyorsun? Madem... Yok mu bir konsere gitmemiz ya? Ben çok uzun zamandır konsere gitmedim.
Çok pahalı ya.
Şimdi beyazım da çıktı ya, kendimi bu ara biraz yaşlı hissediyorum. O yüzden diyorum ki hep beraber ayarlayalım, konsere gidelim bir gün.
Hı hı.
<laughs> Bu kadar mı yani?
Ben de geleyim mi?
Tamam ayarlarız.
<laughs> Bakarız bir ara. Ya güldürmesene, düştü işte ya.
Ayarlayacağız abi.
Ananiko. Çok iyi düştüm.
Tamam, konsantrasyonumuzu sağlayalım.
Ee, benim kulede bir sıkıntı var.
Ya sen Koray'ın kulesine bakar mısın? Koray'ın tank olmuş.
Koyamadım oraya ya.
Koray tank yapmış yani. Bu ne abi?
Ya sizin yüzünüzden düştü kulem ya.
Ya onu koyabilsem oluyormuşum ya.
Ha, iyi ki koyamamışsın Koray.
Hesaplayamadım.
Kara kedi gireceğine aram. Aa, Emir üçüncülük aldı bu vesileyle.
Evet.
Oy, üçlü çok güçlü.
Oo çekişmeye bak.
Üçlü çok güçlü.
<chuckles>
Uzun zaman sonra Tricky Towers'ta kan kokusu alıyorum. Berfin'e takılıyor işte.
Evet, ben kendi kendime.
Neyse, Berfin ilk oyunun olduğu için üzerine gelmeyeceğim.
Bu gelmemiş hali mi?
Şu ana kadar üzerine gelmemiştim, evet.
<chuckles> Teşekkür ederim Alp.
Rica ederim.
Seni hayat okuluna hazırlıyoruz ama.
Aynen öyle Berfin. Aynen öyle.
Hangi hayat bu?
Çünkü bu hayatta zorbalar her zaman vardır. Bunu asla unutma. Ee,
Zorba olma, kanka ol.
Yürü be Emir.
bravo.
Bravo.
Evet.
Güzel dedin.
Güzel güzel.
<chuckles> Gerçekten.
Evet. Arada yapıyorum böyle sosyal mesaj.
Allah'ım kulemin güzelliğine bak.
Önemli olan güzel dikmek değil, önemli olan dikmek.
<laughs>
Haklı.
Ee, okey.
No context biliyorsun abi. Ee,
Ben de öyle düşünmüştüm.
Ha.
Bu neredeydi şimdi bu kule?
Mala.
Aa.
Ben hiçbir şey göremiyorum ya. Ananı.
Ne?
Oo!
<laughs> Nasıl?
Galiba aranıyoruz. <laughs>
Wow, Berfin Tricky Towers'a gelen bozuluyor. Ben bizde mi problem var acaba?
Anlamadım ki ben de ya.
Ama gözü yok ettiniz aniden ve ben göremedim o yüzden.
Gözlüğümü yok ettik. Oyunda gözlük mü vardı lan?
Bir şey söyleyeceğim.
Gözüm gözüm.
Ben kendim bugün formumda hissediyorum ha.
Yok.
Aa, beni.
Kandırmaya niye?
Hissediyordum yani. Ta ki.
Biri ölüyor.
Emir ölüyor musun?
Gerçekten yaptığınız
Yo.
Ben değilim.
şu hızlandırmayı atmayın ne olur ya.
Ben çok iyiyim.
Ama biz pis oyuncularız Berfin. <laughs>
Tamam. Öğrendiğimiz iyi oldu.
Ha, yeni mi öğrendin?
Daha yeni lan.
<laughs> Günaydın Koray.
Günaydın.
Evet.
Koray sanki
Büyüdü.
Sen genç bak.
senin kule bir sallanıyor gibi.
Büyüdü, büyüdüm pın.
Yo öyle deme.
Hmm.
Koray minik bir sallanıyor arkadaşlar.
Aa. O zaman
Sen nasıl
Koray bayağı
Koray
öyle?
sallanıyor.
salla.
O zaman
Buna hazırlıklıydım Emir Kılıç.
bir şey oldu, bir şey oldu. Ben hazırlıklı değildim.
O sonuncu yanlış gitti.
Koray, Koray.
Bloklarım bitiyordu ya. Şerefsiz Emir.
Tamam, sakin. Emir nasılsın?
Çok iyiyim ben.
O Emir onu çok kötü koydu.
Ay Alp gitti.
Alp blokları bitirdim bile.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Emir hepsini basman lazım blok. Alp bitiriyor. üç blok, iki blok, bir blok.
Sus, sus, sus!
Alp son bir can, bir blok.
Bastım.
Emir dümdüz aşağı aşağı alıyordum.
Evet, dümdüz aşağı arıyordum.
Al. Oynamayı öğren Emir. Emir, Emir, Emir. Hiç problem yok. Her şey kontrolüm altında. Berfin yine çok iyi puanlamada. Yani bir baksana bak.
Ben, ben alışacağım.
Şurada böyle bir hani herkesin arasında bir puan iki puan fark varken Berfin totalde iki puan almış mesela.
Bu ne ya?
<laughs> Birazdan. Her şey birazdan değişecek Alp.
Peki yavaş ama etkili gidersek ne olacak? Tamam.
Ee, hayat okulundan kaldığımı hissediyor gibiyim. Hadi oğlum. Pow!
Pow.
Evet.
Yani elimden geleni yaptığımı düşünüyorum. Ee, bunu nereye sokabilirim? Bunu artık ben bir yere sokamam. Bu ilişki burada biter. Tamam. Emir bir dakika. Böyle bir şey yapılabiliyor muydu bu oyunda? <gasps> Şerefsiz Emir'den daha yeni öğrendim bu olayı.
Allah kahretmesin ya, niye bakıyorsun?
Haha. Böyle bir hamle olduğunu bilseydik yani.
<laughs>
Ee, benim kulemin bazı sıkıntıları var.
Ya Berfin sen ama hep böyle yapıyorsun ya.
<laughs> Ama
Ya o ne o ne?
Neye
ne alaka?
Ya onu <laughs> onu oraya niye koymayı denersin?
bakıyorsun ya?
Bak burada. Aa, Emir'i geçtin.
Neyse koydum Emir'e.
Aa nasıl ya? Emir...
İnce hesap.
Koray.
on ikide bıraktım. Tek tek saydım biliyor musun?
Koray. Koray. Koray.
Çok iyi ilerliyorum. <laughs> Çok istikrar.
Oğlum o gün bugün mü lan? Geliyorum chat. Geliyorum YouTube.
Alp işte benim şansım.
Doğru.
Doğru.
Böyle böyle
Hep
<chuckles>
düşün, böyle der.
hep hep çağıralım bundan sonra.
Bundan bile nasıl ekmek çıkarttı kendine ya?
Ağlama be. Haklısın diye.
Hala be.
Allah Allah. Allah <laughs> Allah.
Ona psikolojik şiddet uygula Berfin, devam et.
Zaten Emir Melon olmuş. Ee, yanlış söyledim.
Ne?
Ne olmuş?
Ne?
Emir ne olmuş?
Dur dur güldürme güldürme. Kulem oldu sonra.
Ben bir şey söylemedim ki, sen konuşuyorsun. Al işte benim al bozuldu, aletim bozuldu şu anda ya.
Bazen bazı insanların bu yayına içip içip geldiklerini düşünüyorum.
Ya Berfin of ya.
Mi?
Bozuldu, aletim bozuldu.
Benim de bozuldu aletim.
Aletin mi?
Ben sana bir şey diyorum.
Ya. Nasıl?
Arkadaşlar üzerine gitmeyin, ikinizin de bozulmuş yani.
Tanıdığım doktorlar var. Doktorlar dizisi.
<laughs>
Emir'im.
Evet Emir Kılıç ondan.
Ya bu <laughs> niye böyle bir şey dedin ki şimdi?
Seyim.
Bilmiyorum, aklıma geldi bir anda. Doktorlar dizisi geldi aklıma. Aha mala zamanı.
Birden ben böyle bir şey yükseleceğini
Bas gaza!
Ya bu
düşünmüyorum.
Emir de burada mala geliyor ya.
mala bana hiç gelmiyor ha.
İşte hak edene gelir.
Al mala.
Hak edene respect.
<chuckles> Geldi.
Bana, bana da hiç gelmiyor.
Anam. Ee, ee,
Hayat.
Operasyon.
buna o kadar gerek yoktu ki.
Oy, çok güzel.
Alp. Bunu yapmasa mıydın acaba?
Emir'e yaradı mı sanki o?
Bayağı yaradı.
Allah kahretmesin, yaramamış.
O sırada benim eşkal ya.
<chuckles> Emre anında nazar.
Berfin bir şey söyleyeyim mi? Ben de senden çok farklı değilim yani açıkçası.
Emir'in bize nazarı değdi diye yorumladım şu an.
Ulan benim size şeyi bakacak şeyim yok.
Benim kulede bazı sıkıntılar var ha. Berfin bile beni geçti, inanılmaz.
Emir hangi ara yine rushladın ya?
Bile mi?
Tak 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 Koray. Bak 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 tam şuraya ayarladım onun için.
Şu şu hızlı olan hızlı olun bel hızlı hızlı aman.
Yine aynısı oldu ya. <chuckles> Boş ver be.
Hızlı olan.
Hızlı olan bölümde iyi gidemiyorum ama bana yardımcı elementler de gelmiyor yani. Mesela onlara işte yok mala geliyor, yok büyütme geliyor falan.
Bana da hiçbir şey gelmiyor.
Sure grandpa.
Hmm.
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 Hayatımdan memnun değilim.
Ben de.
Hayatım böyle on numara ama forma giymem ben on numara.
O kadar yanlış söyledin ki doğrusunu.
Boş ver Emir o söylesin. Boş ver o söylesin.
Hayatımda hiç dinlemedim ki.
İşte boş ver o söylesin.
Mesela sadece meraktan. Emir'in hareketini denemek istiyorum bir.
<clears throat>
Emir bu hareket bozuk
Şimdi böyle
Emir'in bir ara.
bir hareket.
mi oldu? Şimdi Emir'in hareketi mi oldu? Hani bizim hareketimizdi bu?
Allah!
Bu hareket biraz bozuk bir hareket ama.
Ah lan.
Tık. Koray yine tank diziyor Koray.
Ne alaka?
Emir bu hareket çalışmadı bende.
Kıskanma.
Koray tank diziyor Koray.
Kıskanma Emir.
Ve eğlendim. Ulan var ya hızlı kotana koşan... Ben niye bunu konuşamıyorum?
<laughs> Evet sen bugün konuşamadın bilmiyorsun.
Hızlı kotan at.
Hızlı koşan atın boku seyrek düştü arkadaşlar. Çok iyi başladım oyunda. Şu son iki roundda kendimi resmen bitirdim yani ya.
Allah çarpar.
Düşme be.
Yer mi lan? Yer mi lan?
Yemez Emir, yapma. Emir.
Denemesi bedava.
Yer bu arada onu ya.
Emir yemez.
Yemez de.
Ulan gitti.
İyi. Ben de sonunda iki tane düşürdüm.
Şeyliğime üç tane gitti.
Ben galiba sonuncu oldum.
Emir bir farkla birimizi alacak ya.
Bakayım.
Alp.
O bayağı da koymuş.
Salak gibi düşürmeseydim üçünü ya.
Ben de iki tane düşürdüm kanka.
Ulan iki oyunda puan alamadım. Çok kötü.
Of, bir şey diyeceğim, ben gerçekten çok istikrarlıyım.
Arkadaşlar iyi mi ya arka sıralar öyle?
Hayda.
Ay ben ben kaybettim oyunu.
Hayda. Alp artık bir şey yapman lazım Alp. Burada bir şey yapman lazım.
Koray'ın Koray'ın sonuncu olması lazım burada.
Alp Alp bir, Emir iki, ben sonuncu olursam son bir tura kalıyor her şey.
Hayır ben birinci olursam evet.
Ben birinci olursam
Alp'in birinci olmaktan başka şansı yok bu arada.
E Berfin varken peki Koray nasıl sonuncu olacak ki?
<chuckles>
ya işte şimdi seni buna pişman edeceğim.
Sen Emir'i birinci yapma da.
Emir'i birinci yapmak mı?
Daha önce yaptın çünkü.
Ay Allah.
Karakterini hiçe sayıp Emir'i birinci yapmıştın.
Ben hiç öyle bir şey hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamıyorum böyle bir şey. Niye böyle bir şey dendi ki? Nasıl bir anda acaba?
Yapmıştı yapmıştı. Al işte ya, konuşurken yine dikkatim dağıldı.
İçerlemişse. Güzel.
Eee işte işe yarıyor yarıyor.
İşe yarıyor.
Tam düzelt.
Altının karesi.
Evet evet düzelt düzelt biraz daha düzelt Koray. Al bunu da düzelt Koray.
Koray al bunu da düzelteceğim.
Oh bunu bir düzelt.
Emir.
Oh onlarla bir düzeltirim. Eyvallah.
Allah size belasını
Bela yok bela. Hey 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 hey.
Bela yok hey hey.
Tricky Towers'ın Tricky
vermesin, vermesin.
No bela.
Towers'ın kutsal kurallarından bir tanesidir bu.
No bela.
Bela
Aynen.
Ciao bela.
olmaması mı?
<chuckles>
Ciao ciao ciao. Nasıl gidiyor ortak?
İyi gidiyor ortak.
Ben düştüm. Abi bir düşüşte iki can kaybettim.
Ya işte.
Yapma yapma onu yapma onu yapma sakın. Sakin ol, hızlı gitmemize gerek yok.
Var bence.
Kendi kendine düş ama tamam mı sen de yani?
Ben nasıl bir düşüşte iki hız kaybettim?
Kız.
Koray şerefsiz al şunu.
Ananı koymuş ya. Nasıl durdu o?
Aa, düşünemedim. Sonucu düşünemedim.
Eee... Abi ben oynamıyorum bu oyunu. Ben Tricky Towers'ın...
Nasıl ya?
Lan dur düşme. Şampiyonluk kutluyordum tam. Berfin ölür müsün? Berfin çabuk öl. Berfin.
Berfin ölme. Berfin ölme. Sakın ölme Berfin.
Berfin sakın ölme.
Helal Berfin.
Ya Berfin hayır şimdi olmaz.
Helal. Devam, gel Alp buraya.
Bir dakika, ne oldu? Geri geldim.
Ediyoruz.
<laughs> Dur abi.
Mutlu oluyoruz. Berfin oyunun kaderini değiştirdi.
Geri geldim, ne oldu?
İkinciliği, ikincilik kaldı. Oyunun kaderi değişti. Devam.
İnanılmaz. E ben ama ben benim için ben birinci
Resmen Bursa'dan gol haberi oldu ya.
Gel.
olamıyorum.
Helal Berfin.
Helal versin be. <chuckles>
Ben, ben niye üçle bir oynuyorum ya?
<laughs> Berfin de buna sevindi ya bir de bu duruma.
Çok iyisin be. <chuckles>
Şimdi ben ben burada birinci olamam ama ortalığı karıştırabilirim.
Koray ne yaparsan aynısını yapıyorum.
Doğru mu anladım?
Evet.
Evet.
Koray benden aşağıdasın hadi. Öyle mi koyuyoruz onu?
Ben hepsini yapayım da bir kafam karışık takmasınlar.
Kafan karışık.
Ezberlerim.
<laughs>
<laughs> Ondan.
Evet Koray. Evet Koray.
Üf. Üf.
Ben öyle yapmam ki. Ben öyle yapmam ki onu.
Çalış Çalışmıyormuş, devam.
Oturup şimdi gerçekten ağlayacağım ha.
Arkadaşlar Emir kopya çekiyor.
O, o dönemler geçti artık. Artık ben bir çalışkan öğrenciyim. Bütlerimi çalışmadan geçebiliyorum.
Sen artık mavi yakalısın.
Ben artık beyaz yaka beyaz.
Allah.
Ben mavi yaptım seni artık.
Ah!
Evet.
Ay.
Ya yeter.
Umurumda bile değil. Umurumda bile değil oyun. Çünkü ben zaten birinci olamayacağım. Umurumda bile de değil. Ben oynamak istemediğim için verdim.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Gençlerin önünü açtım. Emir ve Koray denen bu iki e, Tricky Towers delisini sevindirmek için yaptım.
Hı hı.
Evet.
Evet, Emir alıyor gibi.
Sağa sola gitmiyor. Şimdi gitmeye başladı, helal olsun.
Onu koyabileceğim bir yer yoktu zaten Koray.
Geçen ikisi solu bağlayacaktım. Oradan açacaktım bütün oyunu.
Yer mi? Yedireyim mi? Ya yapmayacağım.
Zorlama.
Emir kazandım bu arada. Onu koyacaktım.
Hayır. Benimki daha büyük Koray.
Yazıklar olsun Koray.
Kaybettim.
Benimki daha büyük Koray.
Ne?
Evet.
Bunları mı konuşalım şimdi?
Emir gerçekten boy farkıyla galibiyeti
<laughs>
La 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 la.
alıyor. Tebrikler Emir.
Helal lan Berfin. Helal lan.
Helal lan Berfin.
Yusufi.
Sayemde
Harbi Goatif
Chat'te bir
kazandın lan Emir.
ya.
Chat'te bir hayvız hakikaten goatif ya.
iki bin yirmi bir Abu Dhabi finali.
Chat'te bir hayvız binlerimizi